Olmaz, olmaz. Öp desen öpemem.
Geçtiğimiz sezon perdelerini açan Ak'la Kara Tiyatro bu sezon 4 yeni oyunla izleyici karşısına çıkacak. Bunlardan bir tanesi de Sherlock Holmes. Şimdi oyundan görüntüleri ve röportajları izleyelim.
Geldiniz Bay Burton. Sherlock Holmes.
İsminizi çok duydum Bay Holmes. Sonunda
Geçtiğimiz sezon perdelerini açan Tiyatro Ak'la Kara ikinci sezonunda da yepyeni oyunlarla tiyatro severlerle buluşmaya devam ediyor.
karım duygularını pek belli etmez. Ama bu dans eden adamların onu bir hayli endişelendirdiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Bay Holmes, eğer karımı tehdit eden bir şey olursa onu korumak için son kuruşuma kadar harcarım.
Bir şey de...
Komediden polisiyeye, çocuk tiyatrosundan drama farklı türlerindeki oyunlarıyla çok sayıda izleyiciye ulaşan Ak'la Kara bu sezonda 4 yeni oyun sahneye taşıyor.
İkimiz de yalnızlık ve arkadaş olduk. Çok geçmeden pansiyon bize yetmedi ve bir ev tuttuk. Ben Derbyshire'a gidip geliyorum.
Peki Bayan Irene Adler Londra'da ne yapıyordu?
Sherlock Holmes sahneye koyuyoruz bu sene. İki ayrı öyküsünden yola çıkarak sevgili Kerem Kobanbay oyunlaştırdı. Bir tanesi Bohemia Skandalı, diğeri Dans Eden Adamlar. İki perdelik bir oyun. Biz yine sevgili Burak Karaman'la birlikte polisiye bir oyuna başladık. Geçen seneki oyunumuzda Fare Kapanı'ydı, Agatha Christie. Sanırım bu işten zevk aldık. Bu polisiyeden, heyecandan, gerilimden. Ve geçen seneki oyunda son derece başarılı adledildi. O yüzden şimdi de yeni bir polisiye oyunla tekrar seyircinin karşısına çıkmayı planlıyoruz.
Tiyatronun oyuncusu ve aynı zamanda kurucularından olan Kerem Kobanbay'ın uyarlamasıyla dünyanın en ünlü dedektifi Sherlock Holmes tiyatro sahnesine taşınıyor.
Gerçekten ilk zamanlar çok güzeldi. Evleneceğimiz gün hayatımın en mutlu günüydü. Ama yine de bir tuhaflık hissediyorum.
Seninle konuşmam gerekiyor Godfrey.
Sevgilim, seni dinliyorum.
Bugüne kadar hep erteledim.
Ak'la Kara Tiyatro'nun ikinci sezonu. İlk sezon 4 oyunla perde açmıştık. Bu sezon 4 farklı oyunla perde açıyoruz. Yine aynı mantıkta, repertuar tiyatrosu olma mantığında birbirinden çok farklı oyunlar. Komediden polisiyeye, korku tiyatrosundan absürt komediye kadar her türde oyunumuz var.
Kadının Amerika'dan mektup alması doğal. Ne de olsa Amerikalı. Evet ama mektupları okumadan yırtması tuhaf. Kodlanmış bir yazıya benziyor. Benim gizli şifreler makalemi okumuş muydun? Bazılarını ama pek bir şey anladığımı söyleyemem Holmes.
Geçen sene Agatha Christie'nin Fare Kapanı çok büyük ilgi gördü. Her sene polisiye oyun yapacağız diye bir şey yok tabii ama bu sene de bir polisiyemiz var. Seyircinin çok yakından tanıdığı dünyanın en ünlü dedektifi Sherlock Holmes. Sir Arthur Conan Doyle'ın iki farklı hikayesinden bir oyun yarattık. Oyunumuz Bohemia skandalı ve Dans Eden Adamlar hikayelerinin birleştirilmiş hali. Sherlock Holmes'un bütün zekasını seyircinin gözleri önüne sereceğiz.
Ruhi Sarı'nın Sherlock Holmes'u canlandırdığı oyunda Beril Senvarol, Fatih Gülnar, Tugay Erverdi başrolleri paylaşıyor.
Seni seviyorum hayatım, bu yetmez mi?
Ama geçmişimi hiç sormadın.
Neden? Geçmişinde bir sorun mu var?
Kerem Kobanbay'ın oyunlaştırdığı ama provalarda da şekil kazandığı, biraz gidişatının da değiştiği, renklendiği bir oyun oldu. Rejiyle çok daha başka bir yere gidiyor oyun yavaş yavaş. Keyifli bir ekip. Çok hem çok fazla kafayı yoracağı seyircinin hem de eğlenerek keyifle çıkacağı bir oyun olacak.
Bu saçma sapan sebepten dolayı evinden taşınmaya hiç niyetim yok. Eğer bu yüzden polise başvursaydım bana gülerlerdi. O yüzden ben de size geldim.
Bay Norton, hiç karınızla baş başa oturup geçmişin sırrını konuşmanın çok daha doğru bir yöntem olduğunu düşündünüz mü?
Ben Irene Adler'i oynuyorum. Sherlock Holmes'un zekasıyla kendini hayran bırakan bir kadın. Bir şarkıcı, müzisyen, kontralto, opera şarkıcısı. Aynı zamanda çok cesur bir kadın. Şöyle söyleyebilirim. Sherlock Holmes öykülerinde onu alt eden tek kadın. O yüzden zaten zekasıyla hayran bırakıyor kendini. Oyunun sonunda gerçi bu ortaya çıkacak. Yani alt etti mi yoksa Sherlock Holmes ona hayranlığından dolayı görmezden mi geliyor olayı? Bu oyunun en büyük sürprizi olacak zaten.
Dünyanın en ünlü dedektifi Sherlock Holmes, Ekim ayından itibaren Tiyatro Ak'la Kara sahnesinde.
Dediklerinizi aynen yapacağım. Görüşmek üzere.
Bay Norton! Bir şey daha.
Sanat.